Biraz saçmalamış olabilirim ama bir şeyim yok benim.
Ne bileyim. Kanat öyle söyleyince.
Bana da Ozan söyledi.
Ben sana öyle bir şey söylemedim. Sadece sizinle önemli bir şey konuşacağım dedim.
İnsan yalan söylemeye alıştıysa tabii.
Peki Ozancığım bu önemli konu neymiş?
Ben bir karar verdim. Ve bunu da ilk siz duyun istedim. Ben okulu bırakıyorum.
Nasıl?
Şaka falansa hiç komik değil yalnız.
Yo, gayet ciddiyim. Bu süreç hepimize çok kötü geldi. Birazcık uzaklaşmak bana da iyi gelecek.
Birdenbire nereden çıktı şimdi bu? Ya dönem ortasında okul mu bırakılır? Yani rapor alırsın, iyi hissedince tekrar devam edersin.
Hiç hiç boşuna nefesini tüketme Kanat. Ben çoktan kararımı verdim.
Beni yalnız bırakmayacaktın, söz vermiştin.
Melisa yalnız değilsin ki. Baban var. Kanat var. Ne de olsa bunca zamandır berabersiniz. Onun sana ne kadar değer verdiğini de biliyorum. Sen de çok muhteşem bir hatunsun. Hatta bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Arada bu herif olmasa siz ikiniz kesin kanki olurdunuz. Hatta oldunuz bile. Yani gözüm arkada kalmayacak.
Hiçbir yere gidemezsin. Ben sana güvendim.
Melisa, böyle yapma ne olursun.
Sen beni cezalandırmak için yapıyorsun. Ben seni üzdüğüm için, sana yüz vermediğim için, acı çekmem için yapıyorsun. Ama ben... Allah kahretsin.
Tamam ben bakarım, tamam.
Gel. Gel Ozan otur.
Allah kahretsin.
Ya Melisa ne zaman durduracaksın bunu? Ne zaman yapmayı bırakacaksın bunları?
Neyi?
İnkar etmeyi, duygularından kaçmayı, kendinden kaçmayı, korkmayı ne zaman bırakacaksın?
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum Ekim. Ben sadece o gidiyor diye üzülüyorum.
Hayır. Sen sevilmekten korkuyorsun. Çünkü kendine layık bulmuyorsun bunu.
Sadece o değil.
Ozan'ın er ya da geç senin canını yakacağından korkuyorsun. Bırak. Yaksın. Senin de canın yansın. Ne olacak?
Ekim bu Ozan. Farkında mısın? Ozan bir başkası değil, Ozan bu.
Kim olursa olsun. Sen aşık mısın Ozan'a?
Son zamanlarda garip şeyler hissediyorum. Bilmiyorum. Sanırım evet aşığım.
O zaman diğer hiçbir şeyin önemi yok. Aşk öyle uzak durunca yok olmuyor. Sen durdukça, ben buradayım dedikçe daha da saldırganlaşıyor. Biliyorum. Kendimden biliyorum.
Ekim ben senin yaptığını yapamam. Biz sen ve Kanat gibi değiliz.
Daha iyi olabilirsiniz. Arkadaşsınız siz. Biz öyle değiliz. Ayrıca bizim aramızdaki her şey bitti.
Ne demek ya o? Ne demek? Nasıl bitti? Bak. Hiçbir şey bitmedi. Bitemez. Çünkü Kanat seni gerçekten seviyor. Duydun mu beni? Gerçekten.
Bazen buna inanmak istiyorum ama olmuyor. Hep bir engel çıkıyor, hep bir şey. Yapamıyorum, yapamıyoruz.
Tamam. Ben seni dinledim. Şimdi sen de beni dinle. Bak ben Kanat'ı senelerdir tanıyorum. Şimdiye kadar konu ne olursa olsun o sadece kazanmak için savaştı. Sen dışında ne egosu, ne kazanma arzusu. O seninle gerçekten çok mutlu. İnan bana.